Günaydın dostlar. Bakın size ne göstereceğim. Evimin üstüne ev kurmaya çalışmış. Hem de böyle begonvillerimin yanında gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yaban arıları yuva yapmış. Bakın. Müthiş bir çalışma var hummalı. Peteklerini şu an sırlıyorlar, kapatıyorlar. Balladıkları gözenekleri. Neyse şükür küçük yaban arısı. Bir de eşek arısı olsaymış ne oturamazmışız herhalde terasta. Böyle bir durum. Şöyle titretmeden göstersem. Evet. Bakın bir tanesi de çiçek getirmiş ağzında. Benim çekimimden korktu herhalde. Evet evet geldi. O da yuvası. O da götürdü. Yuvaya sarı. Sarı papatyadan mı almış? Sarı bir şey var ağzında. Rabbim herkesi görevi ayrı ayrı vermiş. Böyle çalışıyorlar işte bizim kiracılar diye. <laughs> Bugün hava güzelleşti çok şükür. Güneş doğdu yani ay, haftalardır yağmur yağıyordu. Bugün güneş doğdu çok şükür. Yağmurdan dolayı begonvilimin de çiçek, çiçekleri çoğu gitti tabii ki. Yağmur, begonvil yağmuru sevmiyor biliyorsunuz. Bir şeyi göstereyim size. Bu yeni aldığım bir bitki. Böyle iki tane burada var. Ee, dört tane de şurada verdi. Adı neydi? Ağaç domates diyorlar ama domatesten ziyade değişik yani.
Farklı e, tadı varmış. Bakalım bu sene tadacağız. Bak, bekliyorum. E, merakla bekliyoruz. Kırmızı oluyormuş e, olgunlaştıkça. İnşallah o zaman da çekerim. Size çiçeğini çekmiştim hatırlıyorsanız. Şimdilik hoşça kalın.